Bethesda'nın yeni açık dünya R P G oyunu Starfield piyasaya sürüldü ve eğer oyuna dalış yaptıysanız ve ne yapacağınızı pek kestiremediyseniz bu ipuçları size çok yardımcı olacak. O zaman vakit kaybetmeyelim ve ipuçlarına başlayalım. Bahsettiğim ipuçları oyunun ilk on yirmi saatini kapsıyor. Bunu da aklınızda tutun. Starfield oynamaya başladığınızda dikkat etmeniz gereken ilk şey yetenekleriniz ve onların nasıl geliştiği. Sistem ne Fallout ne de Elder Scrolls oyunlarına benziyor. Aslında ikisinin bir karışımı diyebilirim. Bir yeteneği geliştirmek için Elder Scrolls'taki gibi onu kullanmanız gerekiyor. Mesela belli sayıda gizli saldırı yaptığınızda Sneak'in sonraki seviyesini açabiliyorsunuz. Ama açtığınız yeteneklere çok dikkat edin. Starfield'da düşündüğünüz kadar hızlı seviye atlayamayacağınız için her yetenek ağacına eşit ağırlık vermeyin. Seviye atlama derken şunu da ekleyeyim, oyunda yaptığınız her şeyden belli oranda tecrübe kazanıyorsunuz. O yüzden kendi oynayışınızla uyumlu olduğunu düşündüğünüz birkaç yeteneği belleyin ve onlara göre gidin. Mesela silahların modifiyesi için yetenek açıyorsanız bir de gidip silah yeteneklerine puan basmayın. Elbette çok sonraki aşamalarda bunu yapabilirsiniz ama başlangıçta sizi çok zorlayacaktır. Zaten deli gibi modifiye ettiğiniz silahlar yüksek hasar vuracak veya zaten silah skill'lerine verdiyseniz modifiyeye vermenize gerek yok. O yüzden seçimleri başlangıçta akıllıca yapın. Gemiler için güzel bir rehber yolda ama öncesinde önemli bir tavsiye vereceğim. Kargoya abanın. Geminin hızı, grav motoru, silahlar bunlar elbette geliştirilir ama zaten çoğu güzel geliştirme yetenek puanlarına yatırım yaparak açılacak. Oyunun başında bulduğunuz tüm parayı geminin kargo alanlarını genişletmek için harcayın. Çünkü topladığınız değerli madenleri gemide saklamak isteyebilirsiniz. Araştırma yaparken, eşya oluştururken, üs kurarken bu kaynaklar sizin en önemli yapı taşlarınız. Bu yüzden önce depoyu geniş tutalım. Diğer türlü kısa sürede oyun sizin için bir envanter mücadelesine dönecektir. Ek olarak gemi envanteri siz gemi yakınında olmasanız bile materyalleri gösterebiliyor. Yani geliştirme ve araştırma yaparken illa gemiden eşyaları almanıza gerek yok. Gezegenlerde dolaşırken tarayıcıyı açarak gezin. Böylece etrafta toplanacak ve taranacak şeyleri görebilirsiniz. Elbette tavsiye bu değil ama minik bir ipucu da vereyim. Eğer bir madeni veya bitkiyi taramadan harvest ederseniz, yani onu alırsanız tarayamazsınız. Bu da gezegeni survey etmenizi biraz yavaşlatır. O yüzden önce scan edin, sonra toplayın. Bir de ilerlerken yüzeyde geniş maden renkleri göreceksiniz. O simgelerle bezeli. Bu bölgenin ilgili kaynak bakımından zengin olduğu anlamına geliyor. Yani buraya üs kurduğunuzda o madenden sınırsız çıkarabiliyorsunuz. Yine tarama ile ilgili güzel bir ipucu vereceğim. Jemison gibi dev gezegenler tamamen survey edildiğinde size ek bir gelir oluyorlar. Tüm sonuçlar belgeleniyor ve survey diskleri üzerinden yüksek fiyata satabiliyorsunuz. Ama böyle büyük gezegenleri survey edebilmeniz için ciddi vakit ayırmanız gerekiyor. Ama cüce gezegenler ve uydular daha az kaynağa sahip olduğu için on on beş dakikada survey edilebiliyor. Bu sayede kendinize güzel bir gelir kapısı da yaratabilirsiniz. Ayrıca yaptığınız her şeyden de experience puan alıyorsunuz. Oyunda her sisteme girdiğinizde yerleşim yerlerine yaklaştığınızda bölgenin güvenlik güçleri geminizi kaçak mallar için arıyor. Aslında oyunun birçok yerine Contraband Cargo adıyla kaçak mallar toplayabiliyorsunuz. Ama oyunun hemen başındayken geminize gerekli güncellemeleri yapmaya yetenek ve paranız yetmeyeceği için ne kadar ağız sulandırsa da ne kadar pahalı olsa da onları almayın. Veya taranmayacağını bildiğiniz bir Gezegene üs kurun ve satabilecek konuma gelene kadar saklayın. Jetpack, Lockpick, ikna skill'lerini açın. Bunlar önemli. İlerletmeyecek olsanız bile buralara puan verin. Jetpack'in boost özelliğinden yararlanmak, çevredeki kapı ve sandıkları Digipick'le açmak için Lockpick ve ekstra diyalog seçenekleri görmek için ikna çok önemli. İlk başta opsiyonel yetenekler seçerken biraz dikkatli olmayı tercih edebilirsiniz. Bunlara trait deniyor ve bazıları size sıkıntı çıkarabiliyor. Mesela yalnız gezdiğiniz skill'i seçip fazladan hasar vurabilirsiniz ama Starfield'da her zaman yanınızda bir yardımcı olması çok önemli. Hem ek hikayeler açılıyor hem de yoldaşları kargo gibi kullanabiliyorsunuz. Ama eğer yeterince araştırırsanız bu trait'leri de ortadan kaldırmanız mümkün. Mesela benim karakterimde Alien D N A'sı vardı. Ona güç veriyordu ama insan yemeklerinden çok daha az sağlık puanı kazanmasına neden oluyordu. Oyunda bir doktora gidip bu trait'i temizleyebiliyorsunuz ama bunu yaparsanız trait tamamen yok oluyor. Yani avantajı da kaybediyorsunuz. S M G'lere yönelin. Yani submachine gun'lara yönelin. Oyunun başında gizlilik oldukça zor olabiliyor ve çarpışmalarda mermi kalibresi iyi ve seri ateş eden silahlar çok şart. S M G'ler oyunda hem normal düşman hem de bossları yakın orta mesafeden kolayca eritebiliyor. Yine oyuna başladıktan sonra isminizi ve görünüşünüzü tamamen değiştirebiliyorsunuz. Eğer hata yaptığınızı veya karakterinizin görünüşünü beğenmezseniz, yeniden başlamaya da üşeniyorsanız büyük şehirlerde yer alan Enhance mağazalarına uğrayın. İsminden görünüşüne kadar karakterinizi tamamen değiştirin. Geminize E M olarak kısaltması bulunan süpresör tipi silahlar ekleyin. Ucuzlar ve çok önemli bir işleve sahipler. Rakip gemileri etkisiz hale getirebiliyorlar. Sistemlerini bozduktan sonra da kolayca düşman gemisine bordolayabiliyor ve içerideki çok değerli malları alabiliyorsunuz. Diğer türlü sadece belli kaynakları toplayabiliyorsunuz. Sizlere bahsedeceğim ipuçları bunlardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki rehberde görüşmek üzere. Hoşça kalın.